Hepinize merhabalar mavişlerim. Bugün köpeğimi arayacağım. Gö ee, biliyorsunuz ki öbürkü videomda görmüşsünüzdür herhalde. Ee, bu ne? Neyse. Aman evet, öbürkü ev turu videomda bu, gördüğü, bu, e, gördüğünüz üzere benim köpeğim kaybolmuştu. Şimdi arayacağız. Köpeğim burada olamaz ama şu tatlı, bu benim değil. Çok tatlı. Allah bismillahirrahmanirrahim. Koçum ne yapıyorsun ya? Burada bir çocuk var. Ne yapıyorsun? Ay. Sizi gördüm. Ay şu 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 şurada. Teşekkür ederim tatlı çocuk. Bakalım neredeymiş. Burada falan yok. Yukarıda da yok. Yok işte. Aha. Selamun aleyküm. Oo, beni buldular. Oo, oo, oo. Nasıl saklanacağım? Oo, beni ne olur polise söyleme. Polise söyleme mi? Aa! Zaten şu anda kayıttayım. YouTube'dan görerler polisler. Oo, kayıtı kapat hemen, kapat. Kapatmayacağım hırsız efendi. O köpek benim. Arkadaşlar ben bir dakikalığına hemen polise çağıracağım. Ço şey gırgır gırgır. Çünkü gırgır diyor. Gırgır. Hah. Sen içinde dur, ben telefonda konuşacağım, polisi arayacağım. Sen şurada dur. Oo, bu ne be? Sakın köpeğime bir şey yaparsan seni öldürürüm. Şey be hanımefendi, siz polis misiniz? Evet. Benim köpeğimi kaçırmışlar. Ne? O zaman ikinci yardımcıyı alalım. Gördüm. Bakın şu ileride. Geliyorum. Siz kalın yerinizde. Hayır. İşte burada. Yaratığı çekin. Oo, siz bunu beni nasıl buldunuz?
Sağ ol küçük şey. Sen ne yapıyorsun? O köpekler candır. O köpekler bizim canımızdır. Ne yapayım? Remzi sana bir tokat at. Küt. Tövbe bismillah tövbe. Tövbe bismillah. Tövbe tövbe. Allah'ım sabır, Allah'ım sabır, Allah'ım sabır, Allah'ım sabır. Ne olursunuz beni yakalamayın. Oo, çok kötüyüm. Yakala onu. Gel Remzi. Remzi şunu hallet, tamam. Buyurunuz efendim köpeğiniz. Ay köpeğim. Seni görmeyeli uzun zaman olmuştu. Canım. Evet size gelelim. Sizle ilgili soruşturmalar yapacağız. Ne? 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 Maskeni çıkar. Çıkar çabuk. Maskeni çıkar. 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 Bak çıkar dedim, çıkarmıyorsun. Çıkar. Hayır. Çıkar maske. Sen kimsin de kimin köpeğine şey yapıyorsun. Tut. Bana bırakın. Bırakmayacağız. Sana bir cezamız var. Ne? Remzi getir. Ne? Bana kaka mı yedireceksiniz? Ceza olarak bu. Ye şunu. Bu ne be? Sen istedin bunu. Bunu sen istedin. Kusacağım diyorum. Hayır, midem bulanıyor zaten. Cezan bu. Şu at çöpü.
Al şunu. Pislik herif. Götür şunu. Evet arkadaşlar, köpeğimizi buldular. Daisy. Ay Daisy, seni çok seviyorum. Canım Daisy. Canım Daisy, canım canım canım. Canım Daisy, canım canım. İki bulmuşlar, iki bulmuşlar, iki bulmuşlar, iki bulmuşlar. Birazcık oyun oyna, ne dersin? Gel bakalım. Ay seni bırakmam lazım ama. Sallasın. Sana da müsaade edersem. Ay bir de yeni buluşmuşuz, bana kızıyorsun ya. Hayır almayacağım zaten. Ne alakası var? Ben seni bırakır mıyım Daisy? Daisy. Arkadaşlar kendisi birazcık yaramazdır. Evet. Eşyalarını da kaçırmışlar. Eşyalarını da kaçırmışlar. Biz görüntüleri izledik efendim. Eşya yapma, eşya alma bölümünde var. Eşya alma bölümünde mi koymuşlar, saklamışlar? Evet, alabilirsiniz. Evet mavişlerim, gidiyoruz. Evet mavişlerim, geldik şu anda eve. Şu camı da kapatalım, soğuk geliyor. Evet mavişlerim, gördüğünüz gibi şu anda köpeğimizi bulduk. Eşya bölümüne saklamış diyorlar. Bakalım biz eşya bölümüne. Aha, köpeğimizin yatağı. Evet burada. Kö- köpeğimizin tuvaletini almamışlar. Şükür. Senin tuvaletin var mı bakayım? Ha? Var mı?
Evet bakayım sen. Temizlerim ben. Tamam. Evet. Bu kadar mı? Evet, temizlemekle uğraşalım. Bir de temizlik bölümünde süngerimizi koymuşlar, saklamışlar diye söylemiştim. Evet. Bir de bunu saklamışlar. Bu benim temizlik bölümüm. Şöyle biraz köpürtelim. Şöyle çişleri temizleyelim. Hı hı. Aa, bir de koyu bir şey kırmızılı çıktı. Evet, seni de yıkayalım. Ha? Tertemiz oldun. Uyu bakalım. İyi geceler canım benim. Evet arkadaşlar, güzel sonra bitti arkadaşlar ve güzel Daisy'mizi bulduk. O zaman bay bay.